Göre bölünerek kat maliklerine yansıtılır. Yönetimler kafalarına göre aidat belirleyemezler. Aidat kararı genel kurulla alınır, genel kurulla belirlenir ve o sene boyunca devam eder.
Site aidatları adeta kiralarla yarışıyor. Yeni yılla birlikte de bu aidatlara zam bekleniyor. Eğer sizler site giderlerinizin o kadar da yüksek olmadığını düşünüyorsanız bu duruma itiraz etmek için öncelikle genel kurul toplantılarına katılmanız gerekiyor.
Eğer kat maliki genel kurul toplantısına katılır ise bu toplantıda alınacak aidat kararına karşı bir ay içinde kendi sitesinin bağlı bulunduğu adliyenin sulh hukuk mahkemesinde dava açabilir. Bu davada ileri süreceği sebep de bu aidat çok yüksek, sitemize bu kadar gider yapılmayacak. Bunu bu sefer mahkeme bilir kişiler marifetiyle belirlemiş olacak. Ama burada önemli bir nokta var. Genel kurul toplantısına katılmayan malik ya da katılıp da olumlu oy kullanan, yani aidat diyelim 2000 lira belirlendi. Buna evet demişse artık bunun için dava açamıyor. Yani evet dediği şeye daha sonra da ben itiraz ediyorum diyemiyor. Özellikle maliklerin buna dikkat etmesi gerekiyor.